Bana köşeleri söyle.
Kendi farkındalığı olması gerekiyor. Bu bir ruh hastalığı da olabilir. Farkında olup bunun çözümünün peşinde gitmek.
Bipolar mı arıyoruz sana?
Hayır yani.
Kadıköy'de Kozyatağı'nda yaşıyorum tek başıma.
Tam adres verecek misin?
Atmosfer güzel. Herkes çok güzel gözüküyor.
Ya burada herkese yürürüm anlamında mıydı?
Karşılıklı olursa olabilir belki.
Yine ne yapıyorsun?
İlk defa biri beni sordu. Teşekkürler.
Biz sizi yalnız bırakalım mı? Onun başarısından mutlu olduğunu nasıl belli edersin ona?
Beraber ezeceğiz demek ne demek? Sen kazanacaksın, ben kazanacağım. Fark etmez. Sonuçta paylaşılacak.
Onun kazandığı parayı beraber yiyecekseniz beraber senin yaptığın yemeği yiyin ki parayı da yiyecek zaman kalsın.
Önemli olan her zaman seçeceğinin dışında başka bir adayı.
Hayatım benim bilinçaltım iki numarayla dolu zaten.
Partnerimiz bizden daha fazla para kazanıyorsa bunun hiçbirimiz için sorun olacağını sanmıyorum.
Abi ver mikrofonu ver ya.